Birkaç şiir de ezberleyin. Öküzleşmeye gerek yok. Çünkü bizi eziyorsun diyor. Ya arkadaş bak. Eve geldin, eve geldin, suçlusun, geç geldin. Hemcinslerim dinleyin beni, taktik veriyorum. Birkaç tane şiir ezberleyin. Sen yazmasan bile al oradan bu yandan ekle mükle ama bir, bir şey yap ya. Eve geldin suçlusun, tamam mı? Kadın burundan nefes alıyor. Çorbayı karıştırıyor. Ona arkadan sarıl. De ki sevgilim, bugün Konya'dan geliyorum. Konya'da ekinler sarardı soldu. Ama sen benim için ilkbahar toprağı kadar tazesin. Bir şey yapın ya. Evet. Evet. Ondan sonra ben suçlu oluyorum. Eğer bunu yaparsanız bak, eğer bunu yapmazsanız şöyle oluyor. E, karıcığım benim e, şortum, pijamam nerede? Cevap şu oluyor. Nerede çıkardıysan orada. Ama gelip de es- ensesinden şu ayva tüylerinden bir şiir okursan ona sarılarak, sevgilim şortum ve pijamam nerede sorduğunda, bebeğim gel beraber bakalım. Belki şurada çıkarmışsındır. Evet abi, bu kadar basit. O yüzden erkekler sizle gurur duyuyorum ama öküzleşmeyin. Size güveniyorum.